Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bu seferlik videomuzda atışlar konusuyla devam edeceğiz. Atışlar iki boyutlu harekette çok önemli bir konudur arkadaşlar. Burada eğik atış, atışlar üzerinde eğik atış inceleyeceğiz. Projectile motion İngilizcesi. Şimdi önce eğik atış dediğimizde bir kere iki boyutlu hareketin iki tane koordinattan oluştuğunu bir söyleyelim. Şimdi X ve Y. Yatay ve düşey eksenler. Şimdi bu yatay ve düşey eksende biz diyelim ki bir tane bir cismi V hızıyla ve teta açısı yatay ile teta açısı yapacak şekilde fırlattığımızda yer çekiminden dolayı şöyle bir hareket yapacak arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Eğik atış hareketi diyoruz. Şimdi burada yine daha önceki konularımızda yukarı biz artı alırsak yer çekimi ivmemiz var. Şimdi yer çekimi ivmesi düşeydedir. Yani niye eksenidir? AY eşittir eksi G dediğimiz, o da nedir? 9,8 çarpı 9,8 metre bölü saniye karedir. Ve AX, bu çok önemli, eşittir sıfırdır. Yani yatay eksende hareketimizde ivme yoktur. Yani bir hız varsa bu sabit hız olarak devam edecek. Ve T0'da konumumuz burada 0 oluyor arkadaşlar. Yani Y0'ımız 0 alıyoruz ve X0'ımız da 0 alıyoruz. Şimdi burada hız bileşenlerinin bulmak önemli. Şimdi V0 dersek buna hız bileşeni ne olacak? Vektörel tabii ki burada. Şimdi V0 x bileşeni olacak artı V0 y bileşeni olacak. Tamam mı? Bunu da vektör olarak gösterirsen i bileşeni ve j bileşeni olarak gösterebiliriz. Burada i ve j kafanızı karıştırmayın. Yani i ne demek? Bu x ekseninde şurası i dersen burası da j. X eksenini simgeliyor. Y de J de y ekseni. Yani nasıl doğu veya kuzey diye tanımladığımız yönleri hani i ve j de vektörel olarak, fiziksel olarak bir nicelik. Tabii 3 boyutta bir de k geliyor. Şu anda 3 boyutlu ilgileniyoruz. 2 boyutlu hareketle ilgileniyoruz. Şimdi önce bir yatay ve düşey hareketleri bir analiz etmemiz lazım. Şimdi burada hızın yatay bileşeni nedir? Meşhur trigonometri bilgilerinizden. V0x nedir? Teta'nın kosinüs teta'yı alıyoruz ve yatay, yani komşu olduğu için yakın bileşen kosinüs oluyor. V0 kosinüs teta. Burada 0 teta 0 dersek teta 0 olur arkadaşlar. V0y de V0 burada 0 karşı karşı olduğu için karşı kenar ama Pisagor, meşhur Pisagor bağıntısından sinüs teta 0. Yani burada aslında şu iki bileşeni bulduğunuzda hareketin çözmüş oluyoruz. Daha önceki videolarımızda zaten normal bir boyutta hareketi inceledik. Şimdi bir tane güzel bir şöyle bir hareket şemamızı bir çizelim.
Şimdi burası y dedik. Yukarısı artı, aşağısı eksi, burası da x. Şimdi dedik ki farklı bir kalemle şey yapalım. Şuradan geliyoruz. Şöyle bir hareketimiz olacak. Şu harekette şöyle V0 dersek şurası theta 0, V0'ın x bileşeni, V0x, V0y. Şimdi burası aşağı doğru ne var bizde? G var. G de nedir? 9,8 metre bölü saniye kare, her yerde yazıyoruz. Unutulmasın diye. Şurada hareketimizde şurada tam tepe noktasında maksimum yükseklik dediğimiz H diyelim, büyük H ile. Bir de menzil uzaklığı dedim şurada. Yani yatayda gittiğimiz uzaklık R. Bu sadece yatayda x ekseni boyunca gidiyoruz. Bunları bir tanımlayalım. Şimdi burayı V'ye dedik. Hareketimiz boyunca şimdi bu V'ye değişecek arkadaşlar. Ama Vx hep aynı kalacak. Neden? Çünkü AX ivme 0. İvme 0 ise nedir? Net kuvvet yoktur. Şimdi kuvvete gelmediğim sonuç ama hız değişimi yoktur ivme 0 ise ve hız sabittir. O yüzden V0x hep aynı kalacak. Tamam mı? Bu V0y. Şurada V0x'imiz kalıyor. V0y tepe noktasında 0. Bunları bilmeniz önemli çünkü şöyle y diyelim. Daha sonra bu sefer V0y yön değiştiriyor. V0x'imiz aynı. Tamam mı? Tabi burada bile hız bileşenleri hep değişiyor. Şurada hız bileşeni şöyle değişiyor. Sonra buraya geldiğinde aslında tam zıttı oluyor. V0y eksi oluyor. Bu da V0x aynı zaten. Ve yine teta açımızla, teta 0 açımızla bu V0'ımız bu yöne doğru gitmiş oluyor. Aslında şu olayı anladınız mı? Bu iki boyutlu hareket dediğimiz eğik atış şeyini de anlamış oluyoruz. Şimdi A0 AX 0 ivmemiz, AY'de eksi G dediğimiz yer çekimi ivmesine eşit. Şimdi hareketlerimizi iki yönlü hareketimizle bir irdeleyelim. Şimdi yatay hareketimiz var. Yatay dediğimiz y ekseni. Hareket y ekseni diyelim. Şimdi burada ne oluyor? Pardon, y ekseni değil, x ekseni yatay hareket. Şurada horizontal dediğimiz x ekseni. AX nedir? Sıfırdır. Yani ve 0x nedir? Sabittir. Değişmiyor. Başlangıçta neyse yine aynı devam edecek. Ve bu da nedir? Vx diyebiliriz buna. V0x o da nedir? Sabit dedik.
V0x'imiz yukarıda bulduk. V0 kosinüs theta 0 ve bu hareket boyunca değişmiyor. Bu çok önemli. Hareket boyunca değişmiyor. Yani biz alınan yolu menzil dediğimiz R ya da x diyelim. X eşittir V0 x çarpı t'den bu uçuş zamanı, bu arada şu uçuş zamanı da söyleyelim. Şurası t eşittir 1 periyot dersek, şu yukarıya küçük t dersek, burada küçük t'miz 1 bölü 2 t, yani yarı periyotta şuraya şuraya gelen mesafe ile şuradan şuraya geliş mesafesi aynı. Yani şurası yarım simetrik zaten. Şurasıyla aynı. Tamam. Ve şu hareketimiz birbirinden bağımsız. İki boyutlu hareket dememizin nedeni yok. Yani yatayda oluşan hareketle düşeyde oluşan hareket şuradaki birbirinden bağımsız. Yani aslında düşeyde hareket yukarıya aşağıya atış hareketi oluyor. Yatayda da normal sabit hızlı bir hareket oluyor. Şimdi onu da söyledikten sonra bu nedir? Bunun yerine yazarsak V0 kosinüs theta 0 çarpı t. Şöyle bir menzil şey, buna da ayrıca büyük R de diyebilirsiniz menzil şeyini. Şimdi düşeyde ne oluyor? Düşey hareket. Bu da y ekseni. Orada olay değişiyor. Neden? İşin içine ivme gidiyor. İvmeli hareket yapıyor. Sabit ivmeli hareket. Ve ivmemiz ne nedir? Eksi g. Yani aşağı doğru biz yönümüzü yukarıya artı aşağı eksi seçtiğimizin eksi g. O hareket denklemlerinde hep söylemiştik bunu. Aslında bu hareket yukarıdan aşağı atış hareketi gibi oluyor y ekseninde. Tabi bunu da nasıl yapıyorduk? Şimdi V0y eşittir V0y eksi, burada ivme olduğu için GT'miz var. Bunu da normal yerine yazarsak V0y V eşittir V0 V, burası sinüsüydü. Şuradan hatırlıyorsunuz. Şuradan V0 sinüs theta 0 eksi GT. Bu ivmemiz. Bu zaten olmazsa olmaz. Zaten hareket düşey yönlü hareketi belirleyen şu ivme. O yüzden yukarıya gidiyor, sonra ivmeden dolayı hız sıfırlanıyor. Sonra aşağı doğru da hızlanıyor. Tamam mı? İvmeli hareket yaptığı için. Bir de ne var? Şu konumuzu değiştiren y eşittir V0 y t eksi 1 bölü 2 g t karemiz var. Bunu da yerine yazarsak bilinenleri V0 sinüs theta 0. Bunu uzun uzun yazıyorum ki hani net olarak ortaya çıksın. 1 bölü 2 gt kare. Bu şekilde bunu da biliyoruz. Yani V0 teta'yı bilirsek t'yi g'yi zaten verilen örneklerde onu çözeriz. Bir de şu şey denklemi var. Şöyle biraz yukarıya getireyim. O da nedir? Vy'nin karesi eşittir V0y Kare eksi 2 tane G Y. Bunu da yerine yazsak VY'nin karesi eşittir ne olacak? V0 sinüs teta 0. Bunun karesi eksi 2 tane G Y. Biz iki hareket, bak iki tarafta burada ivme 0. Burası sabit hızlı hareket. Burası da ivmeli hareket. Aslında şu sayfada yatay atışla ilgili, eğik atışla ilgili bilmeniz gereken her şey var. Bunları öğrendiniz mi istediğiniz soruyu çözebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şu menzil mesafesini şey yapalım. Bunu da yaptıktan sonra bakalım zamanımız yettiğine göre, çünkü bir videoya sığdıramayacağız bunu muhtemelen. Şimdi devam diyoruz. Menzil mesafesi. Yatayda oluyor bu. Tamam mı? X. X ekseni boyunca. O da nedir? Şimdi R demiştik. Şuradan. T de büyük T eşit periyodu. Şimdi X eşittir R oluyor. Burada T eşittir büyük T. R de nedir? V 0 kosinüs teta 0 çarpı T. Peki Y'yi düşünürsen şimdi yatayda, şimdi şöyle geldi ya. Şöyle Y'yi düşün. X şöyle geldi. Buradan buraya geldi. Şimdi burada Y'de, burada sonuçta baktığımızda nedir? Tam belli bir R'miz var şurada. Şöyle. Ne oldu? Buraya kadar Y'miz sıfırlandı. Yani şu eksende x ekseni boyunca buradan Y sıfırdan başlıyor, sıfıra geliyor. O zaman Y eşittir 0 diyebilirsiniz. Az önceki denklemde Y denkleminde Y yerine 0 yazarsan ne olacak? V 0 sinüs teta 0 T yerine de büyük T eksi 1 bölü 2 G şu T'nin karesinden buradan uçuş zamanını bulabiliyoruz. T'yi çekersem burada T'ler birbirini götürür. 1T kalır. 2 kat 2 bu tarafa geçer. 2 ve 0. O da nedir? 2 ve 0 sinüs teta 0 bölü G. T dediğimiz şuradaki T eşittir büyük T. Buraya geliyor. Şurada da T bölü 2 zamanımız. Şurası sıfırdan başlarsak. Şurada bizim uçuş zamanı. Yani hareket şu kadar ve 0 ve teta'ya bağlı olarak ne kadar süre havada kaldığını görüyoruz attığımız cismin. Bu da önemli. Oradan tabi şeyi yine şöyle yaparsak T'yi bulduk ya şu şekilde. 1 bölü 2 ve 0.
Oradan 2 bunu farklı bir şekilde de yazabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ki şimdi R dedik ki R şu yarım açı formüllerini hatırlarsanız şimdi R eşittir. Bunu yazdık. R şuradaki R'yi şuraya yazıyorum ben şöyle. V0 kosinüs teta 0. Şuradaki T'yi bu R'nin yerine yazarsak ne olacak biliyor musunuz? Yazalım. V0 kosinüs teta 0 çarpı 2 V0 sinüs teta 0 bölü G. Şimdi biz biliyor ki bak kosinüs 2 tane sinüs teta, şöyle yarım açı formüllerden 2 tane şöyle sinüs 2 teta 0 ne eşittir 2 tane sinüs teta 0 kosinüs teta 0. Yani şunun yerine onu yazarsak şöyle oluyor. V0'ın karesi bu iki tane V0 var. Burası da 2 sinüs sinüs 2 teta 0 oluyor bölü G. Burada R'miz şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu niye yazdık? Önemli. Biz biliyoruz ki R'nin maksimum olabilmesi, yani maksimum menzil R maksimum olabilmesi için burada sinüsün 1 olması lazım. Çünkü 0, 0 ile 1'dir ya, sinüs 0 ile 1 arasında olduğu için ve teta'nın da pi bölü 2 teta 0 pardon. En fazla 90 derece pi bölü 2 olur. 90 derece olur. Maksimum olabilmesi için sinüs 2 teta 0'ın 1 olması lazım. Yani tetamızın ne olması lazım? Sinüs 91'dir. 2 teta 0 eşittir 90 ise 90 derece teta 0 45 derecede maksimum menzilimiz oluyor, tamam mı? 45 derece ile açarsak biz burada teta 0 şurası R'miz maksimum oluyor. Bu da şeyin formüllerden çıkardığımız bir sonuç. Bakalım vaktimiz var mı? Evet, son olarak şey yapalım. Bu maksimum yükseklik nasıl oluyor? Maksimum yüksekliği de yaparsak bitiriyoruz şimdi. Yüksek. Maksimum yüksek. Şimdi yatay atış hareketinde simetrik bir hareket olduğu için maksimum yükseklik T eşittir T1 diyordu buna. T bölü 2'de. Yani şurada bir maksimum yükseklik oluyor, tamam mı? H max diyelim. Maksimum pardon teta değil T bölü şu. Şurası T bölü 2. Maksimum. Burada değerini yazarsak T1'di eşittir 1 bölü 2 T. O da eşittir. Şimdi buradan T'yi çekersek nereden çeker? Şuradan.
T'yi çekersek ne olacak? 2'ye bölersek T bölü 2 ne olacak? V0 sinüs teta 0 bölü G olacaktır. Buradan büyük H neydi? Az önce Y ekseni boyunca hareket olduğu için V0 sinüs teta 0 olacak. Bunu da T yerine yazarsın. Yani şuradan geliyor. Y eşittir. V0 Y T eksi 1 bölü 2 G T kareden. T yerine T bölü 2 yazıyoruz. Yani şunu yazıyoruz. O da nedir? V0 sinüs teta 0 bölü G eksi 1 bölü 2 G bunun karesi V0 sinüs teta 0'ın karesi bölü G. Bunun da karesini alıyoruz tabi. Oradan H'miz, maksimum yüksekliğimiz ne oluyor? Hemen yazalım. Şimdi buradan böyle bakarsanız burada aynısı bunun aynısı olacak. Tabi burası G kare gelecek. Bir G var. G'nin birisi götürecek birbirini. Burada V0 kare sinüs kare 0 bölü G olacak. Burada 1 bölü 2 gibi olacak. Yani bu bir tanesi gidecek. Pozitif kalacak V0 kare sinüs kare teta 0 bölü 2G. Ve burada yine teta 0'ımız 0 ile pi bölü 2 90 derece arasında değişmek üzere. Aslında biz buradan şeyi bulabiliyoruz. Şu maksimum yükseklik ya. Maksimum yüksekliğin hangi açılarda olduğunu bulabiliyoruz. Teta 0 30 derece ve teta 0 60 derecelerle biz atarsak maksimum yüksekliği buluruz. Yani şöyle ben çizersem Y, X diyelim. Şuradan farklı bir kalemle çizelim. Şöyle normalde şöyle bir atışımız oluyor ya. Şu maksimum menzil 45 derece ile atarsak burada. Ama 30 derece ile atarsak şöyle şurası 30 derece, yani şöyle 30 derece diyelim. Şurası 45 derece. 60 derece ile atarsak burası 60 derece. Yani düştükleri yer aynı olacak menzil olarak. Yükseklikler de orada birbirine denk diye alıyoruz. Tabii yükseklik bu artıyor ama maksimum yükseklik şeyde oluyor. 60'ta. H max. Tamam mı? Böylelikle aslında biz yatay atışla ilgili her şeyi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki video, şimdi çok zamanımız kalmadı. Bir sonraki videoda da eğik atışla ilgili soru çözeceğiz. Hoşçakalın.